İl Başkanımız ve çok değerli genç kardeşlerim. Tabii sizleri görünce ben de heyecanlanıyorum. Çünkü biz hep gençlerle çalışan çok dinamik bir bakanlığı yönetiyorum ben 3 yıldan itibaren. Bizim mesaimizin ağırlıklı bir kısmı şantiyelerde geçiyor. Bugün de şantiyede iftar yaptığımızda bu iftarın, şantiyelerin iftarlarının, şantiye yemeklerinin ayrı bir tadı olur değerli arkadaşlar. O yüzden biz bütün hayatımızı şantiyelerle geçiyoruz ve şantiyeleri bittiğinde de o şantiyelerdeki o meşakkatli geçen günlerin sonunda vatandaşımıza nasıl böyle güvenli, dirençli ve konforlu yapılar kazandırdığımızda artık bütün o yıllarca süren yorgunluklar, çileler, tasalar bir anda uçup gidiyor. O yüzden hakikaten yaptığımız işler çok kutsal. Çünkü bizim özellikle belediye işlerinde, fen işlerinde, mühendislerin yaptığı işler insanların hayatını kolaylaştırıyor. İnsanların konforunu artırıyor ve sonucunda hem şehirlerimiz gelişiyor bu altyapı projeleriyle birlikte, hem de bölgelerimizdeki hem istihdam alanları üretiliyor hem de üretim artmasıyla ülke ekonomisinde olumlu katkılar sağlıyor. O yüzden inşallah bu yapılar bitecek, yeni yapılara başlayacaksınız. Yeni şantiyelerde yine ülkemizin geleceği, vatandaşımızın, milletimizin memnun olacağı projelerde çalışacaksınız. Bizler de bakanlık olarak tam 5000 tane şantiyemiz var arkadaşlar. Ülke geneline yayılmış. Tam 700 bin tane çalışma arkadaşımız var. Hepsi de vatanını, milletini seven, hem evlerinin geçimini idame ettirmek için mesaisini burada harcıyorlar, hem de ülkemizin geleceği için alın teri döküyorlar. O yüzden hepimiz kutsal bir iş yapıyoruz. Sonucunda hep ülkemizin bunlar bir yapı taşları. Hepsi hem vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırıyor, güven kazandırıyor, hem de ülkemizin gelişmesini sağlıyor. Tabii sizler de takip ediyorsunuz, son 20 yıldır hakikaten ülkemizde büyük gelişmeler oluyor. Ben de Trabzon'da doğmuş büyümüş, üniversiteyi dahi Trabzon'da bitirdikten sonra İstanbul'un, Ankara'nın yollarını tuttuk. Yaklaşık 28 yıldır Trabzon dışındayım. Ama Türkiye'de dokunulmadık, bir yer bırakmadık. Allah nasip etti, ülkemize, milletimize hizmet etme fırsatı bize verilince biz de bunu en iyi şekilde, memleketimizi en iyi şekilde temsil etmek için yoğun bir mücadele verdik yıllarca. Bugün de artık memleketimize daha iyi hizmet etmek için Sayın Cumhurbaşkanımız da bizi artık Trabzon'dan sorumlu kıldı. O da bizim için büyük bir şereftir. O yüzden inşallah sizlerle beraber Trabzon'da da biz bugüne kadar yine Trabzon için çalışıyorduk ama sorumluluğumuz bir kat daha arttı. Bundan sonra Trabzon için daha büyük düşünmeye başladık. Daha büyük düşünüp daha hızlı hareket edeceğiz artık bundan sonra. Dün de bir lansman toplantımızı yapmıştık. Özellikle mega projeler alanında Trabzon için düşündüklerim, tasarladıklarımız var. Aslında bunların bazıları geçmişte de konuşulan işlerdi ama Bu coğrafyanın zorlukları diyelim, başka mali kaynakların zorlukları, tedarik zincirleri derken bugünleri gelindi ama bugünleri geldiğinde de sağlam bir altyapı, sağlam projelerle tabii ki daha dirençli ve daha konforlu yapılar üretme imkanımız oldu. Projelerimizi tamamladık. Özellikle yıllardır Trabzon'un dilinde dolaşan, önce Kanuni Bulvarı'ydı. Kanuni Bulvarı bitmeden hemen çevre yolu tartışmaları başlamıştı. Güney Çevre Yolu'nda biz geçtiğimiz bir yıl içerisinde önemli çalışmalar yaptık. Güzergahlarını tespit ettik. Projelerini hazırladık. Uygulama projelerinde birinci etabını tamamladık. İnşallah 1 Mayıs itibariyle de Akçaabat'a girmeden hemen Mersin'de çevre yolumuzun 43 kilometrelik çevre yolumuzun 16 kilometrelik kısmının ilk etabının inşallah temelini atacağız hep birlikte. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı işçilerimizle birlikte temel atarak şantiyede kutlayacağız değerli arkadaşlar. Daha sonra ikinci etaplarını, üçüncü etaplarını yapacağız. Yani Akçaabat'ın girişinden başlayıp Arsin'e kadar uzanan 43 kilometrelik aslında çok global ölçekte çok mega bir proje. Çünkü %80 tünel ağırlıklı bir proje. Tabii bizim coğrafyamız zor olduğu için projelerimiz de zorlu oluyor. Ama inşallah bunu da bitireceğiz ve Trabzon'un hak ettiği ve Trabzon'daki bu özellikle sahil yolundaki meydana gelen sıkışmaları da ortadan kaldıracağız. Yine havalimanımız biliyorsunuz Türkiye'nin en yoğun havalimanlarındandı. İnşallah burada da dün lansmanını yaptık. Trabzon'a yakışır, Karadeniz bölgesine yakışır. Denize dolgu 3 milyon metrekarelik bir alanda 70 bin metrekarelik terminal alanı alanıyla yine 15 bin yolcu kapasiteli. Hakikaten hem bu terminale de benzeyen bir terminaliyle birlikte o Karadeniz'in hırçın dalgalarını simgeleyen yapısıyla da inşallah önümüzdeki yıllarda orası da Trabzon'a kazandıracağımız önemli projelerden birisi olacak. Yine dün anlattığımız gibi özellikle hızlı tren bağlantılarıyla ilgili master planlarımızı çizdik. Zaten batıdan doğru tren hatlarımız geliyor. İnşallah hem Karadeniz sahil yolundan hem de güneyden Erzincan, Erzurum tarafından da demir yoluyla Trabzon'u bağlayacağız. Yine şehir içindeki raylı sistem hatlarımızla da inşallah Trabzon'u çok güzel günler bekliyor. Tabii Trabzon öyle sıradan bir şehir değildir arkadaşlar. Trabzon Türkiye'nin sigortalarından bir tanesidir. O yüzden Trabzon çok adam yetiştirmiştir. Yetiştirmeye de devam edecek. Ve bir taraftan da Trabzon'da bizim büyütmemiz, geliştirmemiz ve buradaki istihdam alanlarını da artırmamız gerekiyor. O yönde de hakikaten çok önemli çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bu yapacağımız yatırımlarla birlikte Trabzon'daki özellikle yapacağımız, teşvik edeceğimiz yatırımlar sonucunda önümüzdeki 10 yıl içerisinde tam 350 bin kişilik bir istihdam alanı Trabzon'da üretmeyi de planladık. Bu yatırımlarımızın sonucunda. <clears throat> Evet değerli arkadaşlar, <clears throat> sizler de farkındasınız. 20 yıldır Türkiye'de çok önemli bir istikrar dönemi var, istikrar süreci var. Yani Çok daha bundan 30 yıl önce, 25 yıl önce Türkiye'de bir yıl dahi süremeyen hükümetler dönemi vardı. Maalesef böyle koalisyon hükümetlerinde, böyle kısa süreli hükümetlerde ne bir yatırım yapılabilir, ne bir yatırıma başlanabilir, ne de uzun soluklu bir planlama yapılabilir. Çünkü siz bir master planı yapacaksınız ki ülkenin önünüzdeki 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık planları ve vizyonu çizmeniz lazım ve yatırımları ona göre planlamanız lazım. Yıllık plan yapamayacağınıza göre bu çok önemlidir. Onu yapabilmenin tek gerekçesi de değerli arkadaşlar bir süreklilik, bir istikrar sağlamak gerekiyor. Türkiye bu dünya ölçeğindeki büyük projeleri yapmasının altındaki birinci neden bu 20 yıllık istikrar döneminden doğrudur değerli arkadaşlar. Ayrıca bir taraftan istikrar olacak, bir taraftan da güçlü ve güçlü liderler ve güçlü iradeler olması gerekiyor. Yani ülkenin bir ihtiyacı varsa onu o ihtiyaç doğmadan planlamanız ve üretmeniz ve ihtiyaç olduğu zaman da vatandaşın hizmetine sunmalısınız. Bakın bundan 20 yıl önce Türkiye'deki toplam araç miktarı 8,5 milyondu. Bugün Türkiye'deki toplam araç miktarı 26 milyon üzerine geçti. Ama trafik sıkışıklığı 20 yıl öncekinden çok daha az. Bu nasıl oldu bu iş? Böyle bir istikrar döneminde burada 20 yıl sonra ülkemizin önündeki araç sayısı ve ulaşabilecek trafik sıkışıklığı, ulaşabilecek sıkışıkların, daralmaların ortadan kaldırılması için devlet aklıyla plan üretiyorsunuz. Ve o plan sayesinde o sıkışıklıklar doğmadan siz bu 29 bin kilometrelik otoyol, bölünmüş yollar, tüneller, viyadükler, köprüler yapıyorsunuz. Hem bu trafik sıkışıklığını azaltıyorsunuz, ortadan kaldırıyorsunuz, hayatı kolaylaştırıyorsunuz, trafiğe ve seyahate güven getiriyorsunuz. Ayrıca bu yapılan yatırımlar sayesinde üretimde, yatırımda, istihdamda, turizmde, tarımda olağanüstü ülkemize katkılar sağlıyorsunuz. Bakın hem trafik sıkışıklığını azaltıldı 29 bin kilometre bölünmüş yol sayesinde ve değerli arkadaşlar hepsinden önemlisi bu yapılan yatırımlar sayesinde her yıl tam <clears throat> 13 bin vatandaşımızın canını kurtarıyoruz değerli arkadaşlar. Bu kaliteli, konforlu, güvenli yollar sayesindedir. O yüzden ülkemizde çok iş yapılmıştır. Ama tabii ki bugün için bunlar yeterlidir. Ama önümüzdeki yıl veya 5 yıl sonrası için yeterli değildir. Çünkü bakın biz şu anda geçen yıl tam 254 milyar dolarlık ihracat rakamlarına ulaştık. Bundan 20 yıl önce Türkiye'nin ihracat rakamı sadece 25 milyar dolardı bir yıl değerli arkadaşlar. Biz geçen ay sadece 25 milyar dolar ihracat rakamına ulaştık. O da bakın bu dünyanın en büyük depremiyle karşılaştığımız ve Türkiye ihracatının %11'ini karşılayan bu deprem bölgesindeki 11 ilimizdeki üretim neredeyse sıfıra inmiş olduğu halde yakaladık.
O yüzden bizim hedeflerimiz çok büyük. Sayın Cumhurbaşkanımız seçim beyannamesinde gösterdi. Hedefi 1 trilyon dolar olarak belirledi. Bu 1 trilyon dolar hedefe ulaşmak için hem altyapı yatırımlarımızı artırarak devam edeceğiz ve bu altyapı üzerinde de güçlü bir şekilde ekonomimizi, tarımımızı, turizmimizi yükselteceğiz. Evet, o yüzden 14 Mayıs Türkiye Cumhuriyeti tarihi için çok önemli değerli arkadaşlar. Bakın bir mühendis olarak, bir şantiyeci olarak çok önemli değerli arkadaşlar. Bu kadar güzel işlerin yapılabilmesi için bizim nefes almamız gibi değerli arkadaşlar bu projeleri, bu binaları, bu yapıları yapmak. Çünkü mühendislik nedir arkadaşlar? İnsanların hayatını kolaylaştırmak, insanların hayatına konfor getirmek, güvenlik getirmektir. Ama bunları yapabilmek için de güçlü iradeler, güçlü liderler olması gerekiyor. Bize yetkiyi veriyorlar, bütçemizi de ayarlıyorlar, bize de bu işleri yapmak kalıyor. O yüzden patır patır bakın Türkiye'nin her tarafında bugün projeler açılıyor. İnanın bugün sabahtan beri içimiz yanıyor. Ülkemizin dört bir tarafında bitirdiğimiz projelerimiz var. Bu seçim döneminde ve Trabzon'daki yapacağımız çalışmalardan dolayı gidip yerinde bu projelerimizi açamıyoruz şu anda. Ve açıyoruz, oradaki arkadaşlarımıza söylüyoruz. Siz açın, vatandaşımız kullansın. Seçimlerden sonra bakarız, müsait olursak veya zaman bulursak gelip açarız. Yani Uşak'ta, Adana'da, Tunceli'de, İzmir'de ne diyeyim yani o kadar güzel projeler ki tam bir sanat eserleri üretiyoruz bir de arkadaşlar. Yani kafanız önünüz açık olunca size yetki verildiği zaman o kadar güzel ürünler çıkıyor ki bir taraftan hem teknolojik yapılar, depreme, afetlere dirençli yapılar yaparken bir taraftan da yani yaptığınız projeler, ulaşım projeleriyle insanların orada gözü açılıyor. Televizyonlardan izledin, geçenlerde biz metro açılışları yaptık İstanbul'da, Ankara'da. Hakikaten o kadar muhteşem işler ki insan bir içine girdiği zaman bu derinliği, bu yüksekliği gördüğünüzde insan hakikaten yani oralarda bulunmaktan zevk alıyor değerli arkadaşlar. Evet, sonuca gelirsek 14 Mayıs çok önemli değerli arkadaşlar. O yüzden lütfen bu istikrar döneminin Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki bu gençlere, mühendislere ve şantiyelere verilen önemin daha da artırılabilmesi için yetki istiyoruz sizlerden. O sizin yetkiniz, sizin bize vereceğiniz güç çok önemli. Ama sadece sizin vermeniz yetmiyor. Arkadaşlarınız, dostlarınız, ailelerinizle birlikte inşallah hedefimiz büyük güçlü Türkiye, vatandaşımızın daha iyi koşullarda yaşaması. O doğrultuda çalışmaya devam edeceğiz koşarak. Hep birlikte, hepinizin bulunduğu yerde bu ülkeye verdiğiniz bir katkı var. O katkıyla birlikte inşallah büyük, güçlü lider ülke olacak. Hedefimiz lider, dünyanın gelişmiş en büyük 10 ekonomisi arasına girecek Türkiye. Bakın bu istikrar sayesinde biz 2053 Ulaşım ve Master Planı açıklıyoruz değerli arkadaşlar. 2053'e geldiğimizde diyoruz ki demiryolunun uzunluğu 28 bin kilometre olacak. Bölünmüş yol uzunluğumuz 38 bin kilometre olacak. Demir yoluyla bugün 19,5 milyon kişi taşıyoruz. Bu yaptığımız yatırımlarla 440 milyon kişiye bunu çıkartacağız. Demir yoluyla taşıdığımız yük miktarı aynı şekilde 400 milyon tona çıkacak. Bakın bundan 20 yıl önce Türkiye'deki toplam hava yolundaki taşınan yolcu sayısı sadece 30 milyondu. Bakın bugün aradan 20 yıl geçti, bu kadar yatırımlar yapıldı. Hayatımıza konfor kattık ve yıllık hava yolu yolcu sayısı 30 milyondan 210 milyona çıktı. Bakın bugün Trabzon'a İstanbul'dan günübirlik gelip gelen o kadar çok arkadaşım var ki. Ama bakın 20 yıl öncesinde biz de Trabzon'da yaşarken İstanbul'da işe başladığımız günlerde uçak hiçbir zaman aklımıza gelmedi. Ulaşılamayacak bir şeydi, bir cisimdi uçak. Şimdi hakikaten halkın yolu oldu. Bunlar tabii ki büyük düşünen, millet için çalışan kadrolar sayesinde oluyor. İnşallah sizlerin, dostlarımızın ve büyüklerimizin desteğiyle bu yatırımlar durmayacak, artarak devam edecek. O yüzden hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Tabii bu sene de Ramazan'ı bitirdik. İnşallah öbürsü gün, Cuma günü Ramazan'ımızı, bayramını kutlayacağız. Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Ailelerinize, büyüklerinizin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. İnşallah rahat, huzurlu bir bayram geçiririz ve yine aynı şartlarda daha nice huzurlu bayramlar temenni ediyorum. Herkese de, hepinize, ailenize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. İnşallah bu güzel projemizin de açılışında bulunmak dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bu emeklerinden dolayı Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca önümüzdeki günlerde Trabzon'da yine bu minvalde çok değerli projelerin her gün bir açılış yaparak inşallah Trabzonların hizmetini de sunacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.